Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere ilişki açılımı yapmak istiyorum. İlişki açılımı bu taraf size ait olsun. Karşısı da aklınızdaki kişiye ait bilgiler olsun. Evrensel Tarot destesinden yardım alacağım. Birinci sıra, ilk sıra kişilerin birbirlerine karşı davranışları olacak. İkinci sıra kişilerin birbirleri hakkındaki düşünceleri olacak. Üçüncü sıra kişilerin birbirlerine karşı duyguları olacak. Ortadaki dördüncü kart ise ilişkinin gidişatı, yani sonucu, önümüzdeki süreci bekleyen nedir onu anlatacak. Karşı taraf yine aklınızdaki kişi hakkında, yine aklınızdaki kişi birinci sıra kişilerin birbirlerine olan davranışları, ikinci sıra kişilerin birbirleri ile hakkında düşünceleri, üçüncü sıra kişilerin birbirlerine karşı duyguları ve dördüncü de ilişkinin gidişatı, sonucu, önümüzdeki süreç bizi neler bekliyor onu söyleyeceğiz. Ben diğer kartlardan da yardım alacağım. Bu kartlardan da üzerine devam edeceğim. Yine tekrar edelim. İlişkinin, kişilerin birbirleri hakkında davranışları, diğeri ise kişilerin birbirleri hakkında düşünceleri ve kişilerin birbirleri hakkında duyguları. Yine karşı taraf, yani aklınızdaki kişi de size karşı davranışı neymiş ve neler düşünüyormuş sizin hakkınızda ve duyguları da nelermiş onu öğreniyoruz. En sondaki kart da dördüncü olarak ilişkinin gidişatı hakkında bilgi verecek. Evet, kartları açıyorum.
Evet. Bu tarafı siz olarak ele almıştık. Sizin ilk önce karşı tarafa olan davranışınız, ondan somut bir adım bekliyorsunuz. Buradaki para şövalyesi ile bunu belli ediyorsunuz zaten. Yani karşı taraf size somut bir adım atsın diye bekliyorsunuz. Zaten burada da güzel elinde lale olan kadın resmi de bunu tamamlıyor. Bir bekleme içerisindesiniz. Karşı tarafın, aklınızdaki kişinin size somut bir adım atmasını bekliyorsunuz diyebilirim. Diğeri neydi? Kişilerin birbirleri hakkında düşünceleri. Sizin aklınızdaki kişi hakkında düşünceleriniz de değnek yedilisi. Değnek yedilisi burada bir mücadeleden bahsedebilir. Aklınızdaki kişi, bakın orada da para yedilisi çıkmış. 7'ye 7, çok enteresan. Demek ki siz bir mücadele, yani karşınızdaki insandan, aklınızdaki insandan bir mücadele etmesi, sizin için mücadele etmesini istemiş olabilirsiniz. Ve burada da zaten kalbimin anahtarı kafesin içinde. Bunu gel al, bu kafesi aç, bu aşkı yaşa, beni buradan çıkar diye düşünüyor olabilirsiniz. Yine karşı taraftan bekliyorsunuz bu güzel duygu ve hareketleri, düşünceleri. Daha sonra kişilerin birbirlerine karşı duygularında burada bir şeytan enerjisi görüyorum. Yani belki de aklınızdaki kişi size olan tutkusunu dile getirmek istiyor ya da bazı şeytani fikirlere de başvuruyor olabilir. Buradaki yılan kartı da hani sanki şöyle ilişkinin gidişatı yönü hakkında baktınız, gördünüz ki karşı taraftan bir hamle yok. Ondan iyi bir adım gelmeyeceğini anladınız. O yüzden siz de hani kötü sözler ile çatışma olabilir. Aklınızdaki kişi ile bir çatışma içerisine girebilirsiniz. Birbirinize kırıcı sözler söylemek zorunda kalabilirsiniz. Bir de aklınızdaki kişiye bakalım. Buradaki yıldız kartı aklınızdaki kişi ve diğer buradaki görmüş olduğunuz yıldız kartı ile birlikte aklınızdaki kişi şansını bir denemek istemiş. Yani sizi aslında sizi yıldızı gibi görüyor. Yani ben bir şansımı deneyeyim. Hani zar atayım, bir şansımı deneyeyim. Bakalım benim yıldızım bana gelecek mi? Sizi yıldızı gibi görüyor. Yıldızı gibi gördüğü için de bir şansını denemek istiyor. Daha sonra kişilerin birbiri hakkındaki düşüncelerinde de aklınızdaki kişi bazı birikim yapmış olabilir. Yani bugüne kadar bir birikim yapmış ama niçin birikim yapmış? Bakın, sizinle bir yuva kurmak istiyor. Bu yuva için bir birikim yapmış. Yuvasını kurmak için bu maddi birikim olabilir. Yani burada birikimin üzerinde kara kara düşünüyor. Aklımdaki kişiye, sevdiğime, yani size güzel somut adım atmak istiyor aklınızdaki kişi. O yüzden de zaten burada bakın leylekler yuva kurmuş. Aklınızdaki kişi de burada para yedilisiyle demek ki sizin hakkınızda çok güzel şeyler düşünüyor. Biraz birikim yapmalıyım ki yuvamı kurabilmek için diye düşünüyor olabilir. Daha sonra üçüncü kartlarımızda ise kişilerin birbirlerine karşı duygularına baktığımızda buradaki değnek prensi, aklınızdaki kişi size güzel bir adım atmak istiyor. Değnek zaten eylem gerçekleştirir ve bakın buradaki ev kartı da zaten önce harekete geçmek istiyor, eylemini gerçekleştirmek istiyor. Eylemini gerçekleştirdikten sonra da bir yuva kurmak hayali. Bakın burada zaten ev kartı da bunu anlatıyor bize. Aklınızdaki kişi böylelikle yuva kuracağını size belli etmek istiyor. Şimdi dördüncü kartı sona bıraktım. Bu her ikinizin, yani sizin ve aklınızdaki kişinin ortak düşünceleriniz, ortak fikriniz. Bu ortak fikirlere bir bakalım. Değnek üçlüsü geldi. Değnek üçlüsü ve zaman kartı. Burada siz artık zamanı gelmiş, zamanı geldi artık diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada zaten değnek üçlüsünde karşınızdaki insandan, aklınızdaki kişiden artık eyleme geçmesini istiyorsunuz. Yani bu kadar beklemek yeter artık. Bakın zamanı da gelmiş diyorsunuz aklınızdaki kişiye. Artık ondan bir eylem bekliyorsunuz. O da zaten bence bana göre bir ticarete atılmayı düşünüyor olabilir. Para kazanmak istiyor olabilir. Belki de o birikimi ile yatırım, hani burada para yedilisinde bir birikimi var demiştik. Bundan bahsetmiştik. Belki de aklınızdaki kişi bu birikimi ile bir yatırım yapmak istiyor. Bu yatırımını gerçekleştirdiğinde iş kurmak istiyor ve zamanı geldiğinde de yuva kurmak istiyor sizinle. Kuracağı yuvayı öncelikle hani altyapısını oluşturayım ki sevdiğime de bunu müjdeli haber vereyim şeklinde. Bakın burada zaten Horoz ve tavuk haber veriyor. Artık zamanı geldi diyor zaman kartı. Aklınızdaki kişi de böyle düşünüyor olabilir. Zamanı yaklaşıyor. Ben sevdiğim için birikimimi yaptım. Burada leylek kartı ile de yuvamı kuracağım. Şansımı da deneyeceğim. Karşımdaki, aklımdaki sevdiğim benim yıldızım olabilir şeklinde aklınızdaki kişi de somut adım atmak istiyor ve gelecekten çok ümitli, geleceğe de umutla bakıyor. Geleceğe ümitle de baktığı için umudunu yitirmemiş. Ben daha sonra bir de enerji kehanet kartlarından da yardım almak istiyorum. Bakalım, iki tane seçeceğim. Bir tanesi sizin için. Sizin aklınızdaki kişi hakkında duygu ve düşünceleriniz, enerji kehanet kartları ne diyecek bu konu hakkında? Diğeri de aklınızdaki insan sizin hakkınızda ne düşünüyor? Buna bakalım. Önce sizin için. İkinci çakra baş melek Ariel. İkinci çakra baş, burada bir çakra sorununu düzeltmek gerekiyor. Çakra sorununu halletmek gerekiyor. Çakra sorunundan sonra da aklınızdaki kişi zaten siz de ona tamam diyeceksiniz. Tamam demeyi düşünüyor olabilirsiniz. O da zaten sizden o ilhamı aldıktan sonra sizi yıldızı gibi görüyor demiştik ya. Harekete geçecek, hareket eylemini gerçekleştirecek diyebiliriz. Daha sonra onun adına çektiğim kartta ise strateji. Belki de aklınızdaki kişi bu para yedilisi ile, bu leylekler kartı ile yuvasını kurmak istiyor demiştik ya. Belki de biraz maddiyatından dolayı bir strateji geliştirmiş olabilir, geliştirecek olabilir. Bir stratejiyle yaklaşmak isteyebilir. Bu strateji ne hakkında? Ben bir kart daha çekmek istiyorum. Bakmak istiyorum tekrar. Sihirbaz ve ayna. Bu stratejide biraz kendi özgüven patlaması yaşıyor diyebiliriz. Biraz fazla kendine güveniyor ve bu fazla özgüven ile de şöyle düşünüyor olabilir. Sizin hakkınızda ben sevdiğim insana nasıl olsa istediğimi yaptırabilirim. İstediğim zaman gidebilirim. İstediğim zaman da o bana gelebilir şeklinde düşünüyor olabilir. Böyle bir düşünceye kapılmış olabilir aklınızdaki kişi. Ve daha sonra da ben Rumi'den yardım almak istiyorum. Yine bir tane sizin için. Rumiler bakalım ne diyecekler bizlere. Bir tane sizin için. Size Rumi ne söylüyor? Bir bakalım.
Kılıçların yedilisi. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Bakın zaten burada kılıç yedilisi bize dikkatli olmamızdan bahsediyor. Yani aklınızdaki kişiye zaten madem bir strateji geliştirmek istiyormuş ve sihirbaz ayna kartı da zaten bunu destekliyor olarak görünüyor, gözüküyor. Bu konuda dikkatli olmamız gerektiği konusunda kılıçların yedilisi Rumi bizi uyarıyor diye düşünüyorum. Bir de aklınızdaki kişi için bir kart seçelim. Kupaların ikilisi. Sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır. Çok güzel arkadaşlar. Demek ki aklınızdaki kişi sonuçta bu kupa ikilisi ile sevdiğini dile getirmek isteyebilir. Hani sizi yıldızı gibi görüyor demiştik ya. Bir de şansını denemek istiyor diye bahsetmiştik. Demek ki burada da kupaların ikilisi ile şansını deneyecek ve şansın ondan yana olduğunu, yani sizin kalbinizi kazanacağından bahsedebilirim. Aklınızdaki kişi bu aralar sevinçten uçuyor diyebilirim. Her ne hikmetse aklında güzel düşünceleri var diye düşünüyorum. Çünkü daha önceki açılımlarda da güzel kartlar gelmişti. Şimdi de anahtar sözcüklere bir bakalım. Size ne diyor anahtar sözcükler, anahtar cümle? Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği, yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Güzel. Bir de aklınızdaki kişi için bir kart seçelim. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Çok güzel. Aklınızdaki kişi için harika söz çıktı diye düşünüyorum. Bu cümle çok iyi çünkü aklınızdaki kişiye bir mesaj bana göre. Sadakat sözünü yerine getirmeli. Sözünde durmalı. Strateji geliştirerek bu işler böyle olmaz. Yani sihirbaz ve ayna kendine gelişi güzel bir özgüven patlamasıyla da olmaz bu işler. Karşı tarafın, yani sizi ikna edebilecek güzel sözler sarf etmesi gerekiyor ki sizin aklınıza ve mantığınıza yatkın olsun sözleri, öyle değil mi?
Eğer onun sarf ettiği bu sözler sizin aklınıza, mantığınıza uygun geliyorsa siz zaten onun teklifini kabul edersiniz. Ama onda şüphe görüyorsanız, sizi şüphelendiren durumları hissediyorsanız, o da kalkıp strateji geliştiriyorum diyorsa o zaman bu kupa ikilisini siz buna kanmayacak kadar akıllısınız. Yani bu kupaları boşuna mı sunuyor? Öncelikle kendini somut bir adım ile kanıtlaması gerekiyor aklınızdaki kişilerin diye düşünmek istiyorum. Ve daha sonra Twin Flame kartlarından da yine aklınızdaki kişi için önce o ne diyor? Onun sözlerine bir kulak verelim. Bana kendimi evindeymişim gibi güvende hissettiriyorsun. Bakın demek ki sizinle birlikte olduğunda ya da siz onun aklına geldiğinizde bu sözleri sarf ediyor. Bana kendimi evindeymişim gibi güvende hissettiriyorsun diyor aklınızdaki kişi. Peki siz ona ne söylüyormuşsunuz, ona bakalım. Bunu yapamayacak kadar yıkılmış hissediyorum. Bakın burada bir güven meselesi var. Az önce de yine bundan bahsetmiştim. Zaten daha önceki çıkan kartlar da tıpkı bu sözlere benzer şekilde kartlar bu yönde çıkmıştı. Aklınızdaki kişi bir güven meselesi var. Yani sizin güveninizi kazanması gerekiyor öncelikle. Yani geçmişte sizin güveninizi bir hayli sarsmış olabilir. Yeniden bu güveni kazanabilmek için bir mücadeleye girmesi gerekiyor. Belki mücadeleye giriyor ama stratejiyle mücadele olmaz. Çünkü stratejinin içerisinde şeytan enerjisi ve tilki enerjisi vardır. Arkadan çevrilen gizli işler vardır. Eğer bir insan dobra, güzellikle, doğruluk ve dürüstlükle hareket etmek istiyorsa ve size bu dürüstlükle yaklaşmak istiyorsa niyetini ne olduğunu dobraca söylemesi gerekiyor. Geçmişte bir takım sıkıntılar yaşamış olabilir ama bunu açıklayıcı sözlerle size bunu doğru ve düzgün bir dille ifade ederek, açıklayarak eminim ki siz bu güzel sözler ile ikna olabileceksiniz. Ama siz ondan şunu bekliyorsunuz. Bana lütfen doğruları söyle.
Geçmişte her ne yaşadıysan üstünü kapatmış olabilirsin. Bana haber vermemiş olabilirsin. Bana söylememiş olabilirsin. Ama daha sonra eğer şimdi şu an olası gelecek gibi bana bir adımla yaklaşmak istiyorsan, kupa ikilisi ile yaklaşmak istiyorsan öncelikle bana güven vermelisin ki ben sana güvenebileyim, ben de sana somut adım atabileyim ya da senin bana somut adım atman gerektiğine bir güvenmem gerekiyor. Burada bir güven meselesi var arkadaşlar. Kartlarda da bunu yansıttı kartlar. Bu güven meselesini aklınızdaki kişi kendini belli ederse, ispat ederse siz o zaman ona bir adımla yaklaşmak isteyebilirsiniz ya da o size adım atmak isteyeceğini söyleyecektir ya da belli edecektir. Siz bunu kabul edebilirsiniz ama öncelikle onun size bir güven vermesi gerekiyor. Dediğim gibi geçmişte bunun hep üzerini kapatmış aklınızdaki kişi. Yani siz ondan bir adım beklemişsiniz, ondan haber beklemişsiniz, onun size adım atmasını beklemişsiniz. Ama o hep ne yapmış? Olayların üzerini bir şekilde kapatmış. Belki aramaktan vazgeçti, belki geçici olarak sizi şey yaptı, sosyal medya hesaplarını kapatmış olabilir. Ama daha sonra sizinle iletişime geçmek için yeniden sosyal medya hesabını açmış olabilir. Sizi uzaktan da olsa takip etmek istiyor. Bakalım sevdiğim kişi, aklımdaki kişi, yani sizin hakkınızda bir şeyler öğrenebilmek için yeniden harekete geçmek istiyor aklınızdaki kişi. Ama siz de bunu fark ettiğinizde ondan hemen şunu isteyeceksiniz. Sen bu güveni kaybettin. Bakalım bu durumu toparlayabilecek misin? Yeniden bu güveni kazanabilmen için sana zaman veriyorum ya da kendini bana öyle ispat etmelisin ki benim gönlümü kazanmak için strateji değil, bana gerçek gönlünün açık olduğunu göstermen gerekiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük açılımımız da bu kadar. İyi günler.